İl İl Enerji Verimliliği Projesi dördüncü toplantısı Denizli Valiliğindeki toplantı salonunda yapıldı.
Sayın Belediye Başkanı, Sayın Kaymakamlar, Sayın Dünya Enerji Konseyi Türk Milli farkındalığı arttırmak üzere başlatılan İl İl Enerji Verimliliği
Toplantıya Denizli Valisi Abdülkadir Demir, AK Parti Denizli Milletvekili olan aynı zamanda da Sanayi Ticaret Enerji Tabii Kaynaklar Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Nihat Zeybekçi, Dünya Enerji Konseyi Türk Milli Komitesi Denetim Kurulu Başkanı Tülay Keskin, Denizli İl Emniyet Müdürü Zeki Bulut, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli Ticaret Odası Başkanı Necdet Özer, Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Süleyman Kocasert, ilçe kaymakamları ve daire müdürleri katıldı.
Sayın Konuklar, şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere
İl İl Enerji Verimliliği Projesi'nin tanıtımı için açılış konuşmasını Dünya Enerji Konseyi Türk Milli Komitesi Denetim Kurulu Başkanı Tülay Keskin yaptı.
Milletvekilimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Teknoloji Komisyonu Başkanı Sayın Nihat Zeybekci.
Verimliliği mevzuatının tanıtılmasına, farkındalığın arttırılmasını sağlamak üzere illerde yürüttüğümüz bir bilinçlendirme projesi. Bu çerçevede il il dolaşarak e, gördüğünüz gibi e, altı il var. Bu dördüncü toplantımız. Enerji verimliliği konusunda son yıllarda çıkmış bulunan e, Enerji Verimliliği Kanunu ve onu takip eden birçok yönetmelik, enerji verimliliği stratejisi gibi mevzuatın tanıtılması, uygulamasına katkı sağlamak.
AK Parti Denizli Milletvekili olan aynı zamanda da Sanayi Ticaret Enerji Tabii Kaynaklar Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Nihat Zeybekçi, çiçeği burnunda bir komisyon başkanı olarak heyecanlı olduğunu belirtip sözlerine başladı.
Sayın konuklar, şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere.
Zeybekçi, Denizli'nin enerji verimliliği ve tasarrufu konusunda bilinçli bir il olduğunun da altını çizdi.
Tabii Çiçeğiburnu'nda bir komisyon başkanı olarak, Enerji Komisyonu Başkanı olarak bugün enerjide, enerjiyle olan alakamız sadece iş yerimize veya odamıza girdiğimizde elektrik düğmesini açıp kapatmakla ilgili değil tabii ki. Denizli enerji verimliliği ve enerji tasarrufu anlamında belki Türkiye'de bunun bilincinde olan en nadir şehirlerden bir tanesidir. Bugün hangi iş yerine giderseniz, bugün hangi fabrikaya giderseniz, bugün hangi eve giderseniz bu yönde inanılmaz bir bilinç vardır. Bu bilinç yeterli midir? Değil. Bu bilinç nereden kaynaklanıyor ilk önce? <clears throat> İlk önce bizim sanayi tesislerimizden kaynaklanıyor. Oradan başlıyor. İlk önce bizim sanayicimiz, üreticimiz, ihracatçımız, dokuma salonu işletenimiz, boya terbiye tesisi işletenimiz, enerji maliyetlerini, enerji savurganlığına asla müsaade etmez. Bugün Denizli'de sanayide elektrik kullanan, sanayide enerji kullanan, sanayide kullandığı enerji aydınlatma, efendim makinaların çalışması, klimatizasyon, ısıtma, bütün bu alanlarda kullanan sanayicilerimizin tamamı Kullandıkları enerjiyi çok verimli kullanmak, çok tasarruflu kullanmanın yanında aynı zamanda enerjinin dışa çıkan enerjiyi de kullanmak gibi bir e, şeyi de asla ihmal etmezler.
Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Denizli'nin enerji üretimiyle ilgili ciddi çalışmaları olduğunu belirterek Denizli jeotermal ve yenilenebilir enerjide önemli yollar kat etti diye konuştu.
Sadece ülkemizi değil ama bütün dünya dengeleriyle enerjinin bugün için ne anlam ifade ettiğini, yıllar sonra ne anlam ifade ettiğiyle ilgili çok e, verimli bir e, sunuş yaptılar. Teşekkür ediyorum hepiniz adına. Tabii Denizli olarak da e, özellikle enerji üretimiyle ilgili çok önemli çalışmalar yapıyor bu kent. Denizli iki yıl içerisinde şu andaki çalışmalarımıza baktığımızda e, bin beş yüz megawattlık kurulu güce sahip bir il olacak. Bu rakamın enerjinin içerisinde olan uzmanlar tarafından ne anlama geldiğinin çok iyi anlaşılacağını biliyorum. Bu çok önemli bir e, büyüklük. E, ama yeterli mi? Değil. Bu kentin gücü daha fazla. Özellikle yenilenebilir enerji konusunda hem jeotermalde hem güneş enerjisinde Denizli'nin çok önemli avantajları var. Jeotermal konusunda bildiğiniz gibi en son yapılan tesisle Türkiye'de e, bir defada yapılan e, en büyük jeotermal elektrik santrali Denizli'de yapıldı. Sayın Başbakanımızın da teşrifleriyle açıldı. E, bu aslında e, bölgeye de bir mesaj oldu. Bununla ilgili hükümetimizin ne kadar önem verdiğini, yenilenebilir enerjiyi e, de göstermiş oldu.
Göstergeleriyle ilgili bir, e, ekonomik göstergeleriyle ilgili bir slide. Niye bunu